Merhaba, bugünkü programın başlığı New York ve zenginin malı züğürdün çenesi. Şimdi New York ki A B D'nin en büyük kenti, belediye başkanlığı seçimini ailesi Uganda kökenli olan Müslüman, kendini sosyalist olarak tanımlayan bir göçmen kazandı. Adı da Zohran Mam- Mamdani. Şimdi bunun üzerine e, bizde türlü çeşitli yorumlar yapılıyor. Bunların ciddi bir bölümü tabii bilgisizlik örneğidir. En başta şeyden gidiyoruz. Adam kendini sosyalistim diyor. Ya sosyalist kendi başına bir şey ifade etmez. Şöyle ifade etmez. Ee, <clears throat> Fransa'da yaklaşık kırk yıl önce iktidar, iktidarda olan ya da koalisyon hükümetinde iktidarda olan ama esas olarak yani ana parti olan Sosyalist Parti'nin Cumhurbaşkanı François Mitterrand'tı. François Mitterrand Sosyalist Parti'nin Cumhurbaşkanıydı ama yani Fransa'nın çıkarları ne gerektiriyorsa bütün dünyada ve ülkenin içinde bunları yaptı. Yani birazcık daha şeydir, daha hafif bir sol politika uyguladı denebilir. Ama yani sosyalist deyince bunun içeriğine bakmak gerekiyor. Kendi başına bu kelime hele hele komünist anlamına hiç gelmiyor. Bu ikisi birbirinden epeyce farklı şeylerdir. Birincisi bu. Yine de Amerika Birleşik Devletleri gibi bir yerde, Donald Trump'ın devlet başkanı olduğu bir yerde kendine sosyalistim diyen birinin büyük bir kentin, A B D'nin denebilir ki en önemli kentinin belediye başkanlığını kazanması büyük başarıdır. Bir kere bunu görmek gerekir. Dolayısıyla işte bu kendine sosyalist diyor da şöyle yapıyor, yapıyor da böyle yapıyor da şudur da budur da bunlar boş laflardır. Bunu bir kere büyük bir başarı olarak görmek gerekir. Ve denir ki e, yapabiliyorsan sen İstanbul'da ya da Ankara'da aynısını yap. Sosyalist bir aday olarak seçimi kal, belediye seçimini kazan. İkinci konu. Ee, şimdi kişi e, tamam göçmen kökenli de bunun bir anlamı yok. A B D'yi zaten göçmenler kurdu. A B D'de kimin şöyle bir sekiz on nesil gerisine gidip araştırırsanız göçmen çıkar. A B D, Kanada, Avustralya bunlar göçmen ülkesidir. Yani göçmenler tarafından kurulan ülkelerdir. Bu anlamda söylüyorum göçmen ülkesi diye. Göçmenler tarafından kurulan ülkeler. Ee, Avrupa ülkelerinden A B D'ye göç eden çok sayıda kişi İşte bu ülkede şey yaptı, yerleşti. Bu ülkenin esas halkı Kızılderililerdir. Onları topraklarından çıkardı, kovdu büyük oranda. Onların yerine kendileri geçtiler ve şey yaptılar. Yani bu ülkenin kurucusu zaten göçmenler. Bakımdan bir göçmen kökenlinin önemli bir kentin belediye başkanı olmasına garip bir durum yok. Yani Amerikalılar bu tür şeylere alışıktır. Garip olan şu, kişinin Müslüman olması. Bunu da zaten açık bir şekilde ifade ediyor. Şimdi A B D dini değerlere özellikle bağlı, Protestan değerlere özellikle bağlı bir ülkedir. Ve başta Donald Trump olmak üzere kendisi de bunu açıkça ifade eder. Müslümanlarla hiç haz etmez. Tabii çeşit çeşit Müslüman var. Ama bizdeki bazı insanlara garip gelen, ya adam hem sosyalistim diyor hem Müslümanım diyor. Bu ikisi nasıl beraber olur? Allah Allah diyeceksiniz. Niye beraber olmasın? Bize özgü, Türkiye'ye özgü bir durum vardır. Türkiye'de kendini şöyle ya da böyle komünist olarak görenlerin yüzde doksan dokuz virgül dokuzu ateisttir. Ama bu Türkiye'ye özgü bir durumdur. Başka ülkelerde bunu göremezsiniz. Mesela Irak'ı ele alın. Irak Komünist Partisi'ni önceki yıllardaki Genel Sekreteri Aziz Muhammed'ti. Aziz Muhammed yani şey, sıkı Müslüman bir adamdır. Orucunu tutar, namazını kılar vesaire vesaire. E, Mısır Komünist Partisi böyledir. Lübnan Komünist Partisi böyledir. Ben size başka bir örnek vereyim. Bizzat yaşadığım bir örnek. Yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz seksen yedi yılıydı. Belki de seksen sekizdir. Bulgaristan Komünist Partisi'nin kongresine sol birlik olarak davetliyiz. Galiba üç kişiydik. Üç kişi gittik. Biri bendim. Şimdi e, akşam oturumundan sonra işte akşam yemeği yeniyor. İngilizce konuşuyoruz. Tabii değişik kişilerle aynı masaya düştük. Bunlardan bir tanesi Hindistan Komünist Partisi Marksist Genel Sekreteri. Hindistan'da o sırada iki tane Komünist Partisi vardı. Biri kendisini Hindistan Komünist Partisi Marksist olarak adlandırıyordu. Onun genel sekreteri vardı masada. Adam belki on defa garsona et yemeği geldi. Bunda domuz eti var mı diye sordu. Adam da diyor ki hayır. Bu domuz eti yok bunda. Bu işte sığır ettir vesaire vesaire. Ben de adama tuhaf tuhaf bakıyorum. Allah Allah. Bir Komünist Partisi'nin genel sekreteri domuz eti yemiyor.
E yani şunu görüyoruz. Adam bir Komünist Partisi hem de büyük bir Komünist Partisi'nin genel sekreteri ve Müslüman. Demek ki olabiliyormuş. Niye büyük dedim? Ee, aynı kişi bize şeyi sordu. Bulgaristan nüfusu ne kadar biliyor musunuz dedi. Biz dedik valla dokuz milyon civarında bir nüfusu var. O dedi, bu da çok küçükmüş burası da. Bizim o kadar parti üyemiz var. E doğru. Hindistan yani e, o yıllardaki nüfusunu bilmiyorum ama yedi yüz sekiz yüz milyonluk bir ülke. Şimdi bir virgül altı milyar mı ne nüfusu? E, burada tabii şeydir, hani dokuz milyonluk parti üyesi olması gayet normal. O zaten dokuz milyon Bulgaristan nüfusu o dönemde aynı zamanda. Yani görüldüğü üzere bizim dışımızda başka birçok ülkede, ki Hindistan nüfusunun çoğunluğu da Müslüman değildir üstelik, Hindudur. Müslümanlar orada azınlıktır. Yani Hindistan, Pakistan ya da Bangladeş gibi değildir. Ancak burada Hindistan Komünist Partisi Marksist'in genel sekreteri Müslüman. Yani demek ki bizim dışımızda bir sürü yerde şeyler var. Hani ne derler? Dindar Müslüman ve Komünist Partisi Genel Sekreteri olan insanlar var. Yani bu bakımdan A B D'de New York eyaleti seçimini kazanan kişinin kendine hem sosyalist, bence esas olarak sosyal demokrat kendisi, ama neyse işin bu tarafı önemli değil. Kendine hem sosyalist olarak isimlendirmesi hem de Müslümanım demesi normal bir şey. Yani dünyada hani ayrı örnek olan biziz. Dünyanın genel örneğinde bir sürü yerde komünist partilerin genel sekreterlerinde şey vardır. Özellikle Müslüman ülkelerde bunlar Müslüman insanlardır. Yani namazını kılar, orucunu tutar, aynı zamanda K P genel sekreteridir. Var bunlar. Bir başka soru ya da bir başka yorum diyelim. Hani şey yapıyorlar, evet, A B D gibi bir ülkede, üstelik de devlet başkanı Donald Trump'ın kendisine karşı kampanya açmış olmasına rağmen göçmen kökenli, Müslüman ve kendine sosyalist diyen birinin kentin belediye başkanlığını kazanması önemlidir. Bundan nasıl dersler çıkarabiliriz diye soruluyor. Bence hiçbir ders çıkaramayız. Niye? Çünkü orası başka bir kültür. Orası başka bir ülke. Devletin yapılanması farklı, insanlar farklı, kültür farklı, mücadelelerin geçmişleri farklı. Bunu göz önüne almadan bir yere bakıp burada nasıl ders alırız diye sormak doğru bir şey değildir. <clears throat> Bunu mesela şu örnekle açıklamaya çalışayım. Hatırlarsın belki on sene ya da on iki on üç sene önce Yunanistan'da peş peşe genel grevler olurdu.
Daha az oranda Fransa'da da genel grevler yaşanırdı. O dönem deniyordu ki ya Yunanistan'da niye devrim olmuyor? Bir genel grev bitiyor, öteki başlıyor. Biri bitiyor, öteki başlıyor. E bu nasıl iş? Niye bu ülke ciddi bir şekilde sola kaymıyor? E kaymıyor çünkü genel grev Yunanistan'da normal bir olay. Yasal bir olay. Grev ne kadar normalse <laughs> genel grev de o kadar normaldir. Fransa'da da öyle. Dolayısıyla bu ülkede peş peşe genel grevlerin olması bu ülkede ciddi bir sola kayış olduğu anlamına gelmiyor. Tamam, bir sola doğru bir gidiş vardı o dönemde ama bu ciddi bir sola kayış anlamına gelmiyor. Orası başka bir ülke. Yasalar farklı. İşte sendikaların geçmişi farklı. Sendikalar devlet ilişkisi farklı. İşçi hareketinin tarihi farklı. Bütün bunları dikkate almadan orada niye devrim olmuyor diye sormak aslında o ülkeyi tanımamak demektir. Olay budur. Bundan başka bir şey değildir. Yani bir ülkeden ders alacaksanız eğer o ülke hakkında bilgi sahibi olmanız gerekir. Şimdi şuna eminim, Amerika Birleşik Devletleri'ni çok kişi tanımıyor, tarihini bilmiyor. Devletin yapısı nasıldır? Bunları bilmiyor. Mesela diyelim ki herhangi bir kentin belediye başkanı şeye, devlet başkanına kafa tutabilir, laf da edebilir. Oranın yapısı böyle. Yıllar önce Almanya'da Selma isimli bir film oynamıştı. Bu ırkçılık karşıtı bir filmdi. Türkiye'de oynadığımı bilmiyorum. Şimdi Selma bir kentin adı A B D'de. Orta büyüklükte bir kent. Bu kentte bulunan siyahların, aslında bütün A B D'deki siyahların oy kullanma hakkı var. Fakat kent tamamen ırkçı bir yönetime sahip olduğu için bir sürü yol kullanarak siyahların seçim listesine kaydolmasını engelliyor. Ve o dönem A B D Başkanı Lyndon Johnson, ki Vietnam Savaşı'nı yürütenlerden biridir, bu ırk ayrımının bu derecesine karşı çıkıyor ve Selma şehir yönetiminden, şehir valisinden, Amerika'da vali de seçimle iş başına gelir, e, validen e, siyahların engellenmemesini istiyor. Vali cevap veriyor. Selma halkı nasıl yaşayacağını sizden öğrenecek değildir. Bu. Yani. Değil mi? A B D'de bu. Geçerli olan bu.
Mesela e, şeydir, daha önceki devlet başkanlığı döneminde Donald Trump ülkedeki yine ülkedeki kaçak göçmenlere karşı savaş açmıştı. Ve ülkenin özellikle Meksika sınırındaki, Meksika sınırına yakın bölgelerdeki polislere kaçak göçmenleri, o bölgedeki kaçak göçmenleri yakalayıp sınır dışı emri vermişti. Oranın polis şefi bu emri dinlemedi. Çünkü orada polis şefi oranın valisine bağlı, devlet başkanına bağlı değil. Devlet başkanına bağlı olan ulusal muhafızlar. Yani ordunun bir çeşidi. Polis devlet başkanına bağlı değil. Polis oranın, o eyaletin valisine bağlı. Vali de böyle bir şey yapılmasını istemiyor. Niye istemiyor? Çünkü göçmenler özellikle o bölgede ucuz emek gücü, gastronomide büyük oranda bunlar etkin. Şimdi siz göçmenleri tutup, kaçak göçmenleri tutup dışarıya atarsanız e, gastronomide yani şey olur, bir sürü işletme batar. E bunu da o bölgenin valisi olsun, belediye başkanları olsun istemiyor. Dolayısıyla da devlet başkanının kendilerine verdiği direktifi dikkate almıyorlar. Zaten şey diyorlar, ya sen bize direktif veremezsin. Yasal olarak böyle bir hakkın yok. Şimdi bunları bilmeden New York valisi şöyledir, pardon New York belediye başkanı böyledir. İşte e, şöyle bir manipülasyon vardır bilmem ne. Bütün bunlar dediğim gibi cahilliğin üründür. A B D'nin devlet yapısını, sistemini tanımamaktır. Bir ülke hakkında şöyle ya da böyle değerlendirme yapacaksanız eğer, o ülkeyi tanımanız gerekir. Ana hatlarıyla eş olması bilmeniz gerekir. Başka türlü bu iş olmaz. Yine işte Müslümanlıkla sosyalistlik birbiriyle bağdaşmaz diyorsanız eğer, e biraz dünyadaki tersi örnekleri biraz bilmeniz gerekir. Dediğim gibi Müslü-, şeydir, halkının çoğunluğu Müslüman olan ülkelerde komünist partilerinin genel sekreterleri genellikle kendilerini Müslüman olarak görürler ve dini vecibeleri artık ne kadarsa yerine getirirler. Yani özel, özgür durumu olan biziz ama bizim durumumuzu alıp bütün dünyaya genelleştiremezsiniz. Bu olmaz. Bizde malum işte yani genelleme yapmak kolaydır. Biliyorsunuz genelleme yapmak insanı zahmetten kurtarır. Bir örnek alırsınız, başka yerleri bilmeniz gerekmez. Madem ki burada böyle, demek ki bütün dünyada böyle dersiniz. Buradan hareketle bir genelleme yaparsınız. Bu tabii kolaydır ama genellikle de yanlış sonuçlara neden olur.
Yani bir konuda ister eleştiri yapın, ister övgü yapın, ister ders alın, ister almayın. Her şeyden önce orayı bilmeniz gerekiyor. Orayı bilmeden yapılan çok sayıda değerlendirme doğru sonuçlara yol açmaz ya da boştur. Yani havada kalır, başka bir şey olmaz. Evet, New York'la ilgili olarak söyleyebileceklerim bugünlük bu kadar.